Savcım, kusura bakmayın. Çık sen. Nasılsınız?
İyi. Sen?
İyi değilim.
Tahmin ederim.
Sizi böyle polis eşliğinde görünce biraz tuhaf oldum.
Hayat belli olmuyor. Öyle değil mi?
Öyle. Ebru'nun ölümü Ferhat'ı kurtardı.
Neyse. Sen toparlanabildin mi? Aramızda en acı tecrübeyi sen yaşadın. Ebru'dan yana yani. Tekrar başın sağ olsun.
Sağ ol. İyi miyim, değil miyim hiç bilmiyorum savcım. Hayatımda hiç bu kadar karma karışık duygular içinde olmamıştım. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de...
Bir de
Savcım, Ebru Şahin'in kızı değildi bence savcım.
ne demek yaşı tutmuyor komiser? Şunu doğru düzgün anlat.
Şahin'in kızı 92 doğumlu, 25 yaşında. Ebru 32 yaşında. Diyelim ki yaşını büyüttü. 17'sinde tıbba girse, 6 sene okusa 23 eder. Bu ne ara uzmanlığını yaptı? Ne ara cerrah oldu, ne ara TUS'a girdi savcım?
Mantıklı. Peki Şahin'in gerçek kızı?
Melisa. Depremde öldü ya da ortadan kayboldu. Hiç bilmiyorum. Şahin hepimizi kandırdığı gibi Ebru'yu da kandırdı savcım. Esirgeme yurdundan alıp ben senin babanım diye sıkı bir hikaye anlatmış olabilir. Bilmiyorum.
Başka delilin var mı?
Yok. Sizce tüm bunlar yeterince mide bulandırıcı değil mi savcım?
Görüşürüz.
Görüşürüz savcım.
Bu işin içinde senin de parmağın var Namık Emirhan. Adım gibi eminim var.
İlhan Bey, tabii önce bir fizibilite çalışması yapılsın. Detayları sonra konuşuruz.
Nasıl isterseniz. Bu arada tebrik ederim. Evleniyormuşsunuz. Haberinizi aldık.
Teşekkür ederim. Bekliyorum mutlaka.
Seve seve. Bana müsaade.
Müsaade sizin.
Nasılsın?
Suçlu. Sen?
Sen suçlu değilsin Yiğit.
Öyle mi? Bu parmaklıklar öyle demiyor ama.
Onlar sadece demir. Öyle doğruyu yanlışı ayırt edemezler.
Peki sen kardeşim edebildin mi? Bu doğru, bu yanlış diyebildin mi? Ben demiştim. Bu doğru, bu yanlış. Peki şimdi ne oldu? Ha, ben burada. Sen dışarıda.
Ne pahasına olursa olsun Yiğit bak. Ne pahasına olursa olsun seni buradan çıkartacağım ha.
Anladım. Bir kişilik yer boşalacak yani. Peki kim girecek?
Kısmet.
Kısmet. Doğru. Şimdiye kadar olduğu gibi kısmet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımı hak, hukuk, adalet diye geçirdim. Ömrüm boyunca ne oğlumun ne karımın kursağından bir lokma haram geçirmedim. Niye sana söyleyeyim mi? Çünkü ben böyle gördüm. Çünkü ben Berber Necdet'in oğluyum. Peki sen kimin oğlusun? Sen kimin oğlusun?
Ben Berber Necdet'in oğluyum.
Ben niye öyle hissetmiyorum peki?
Yavaş birader!
Sus lan! Savcıyım ben! Anladın mı? Ben savcı Yiğit Aslan'ım. Benimle doğru konuşacaksın. Gel lan buraya, söyle yaka numaranı.
Yiğit.
Gel buraya bana yaka numaranı söyle. Ben öğretirim sana savcıyla konuşmak ne demek.
Yiğit. Yiğit. Biz kanız ha. Biz aynı babanın evladıyız. Bunu aklına yaz. Hı. Sen oradaysan ben de içerideyim.
Ben Savcı olduğum gün heyecandan uyuyamadım biliyor musun? Gözüme uyku girmedi. Gece boyu uyanıp uyanıp böyle naylon poşetin içinde özenle sandalyenin arkasına koyduğum cübbeme baktım. Sabah olsa da giysem, sabah olsa da giysem. Sanki savcı değilim. Bayramlık ayakkabısına bakan bir çocuğum. Gülüyorum kendime. Yiğit ne yapıyorsun sen diyorum ya. Kırmızı pabuç sevdalısı çocuk gibi. O masamdaki isimlik var ya, Suna'nın hediyesi. Elleriyle, özenle koydu masanın üstüne. 2 santim sağa koyuyor, 2 santim sola koyuyor. Olmadı öyle, olmadı böyle. Bütün gün uğraştı. Gururla baktı bana. Kocasına, oğlunun babasına gözleri ışıl ışıldı. Şimdi kime bakacak? Kime bakacak şimdi? Bir katile! Sen anlayabilir misin bunun ne olduğunu? Anlayamazsın. Çünkü senin yolun belli. Sen karanlıksın. Aydınlık olan benim. Sen siyahsın. Beyaz olan benim. Beni kirletme. Anladın mı? Ailemi kirletme. Sen içeri girerken bana Aslı'yı emanet ettin ya. Edersin. Şimdi ben sana ne Özgür'ü ne de Suna'yı emanet etmiyorum. Etmem. Çünkü tecrübeyle sabit. Sen emanetlerini hor kullanıyorsun. Şimdi git kendi karanlığına. Ama öyle uzaklaş ki benden. Seni görmek için dönüp arkama baksam bile göremeyeyim. Acıdı mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.